Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de çok merak ettiğim, eğer L Drago'lar sağa dönseydi nasıl olurdu? Normalde L Drago'ların özellikleri arkadaşlar can çalması ve yüksek hasar gücüydü. Genelde de sola dönüşle öne çıkıyordu. Acaba dedim L Drago'lar sağa dönse nasıl olur? Hemen bugün bunun cevabını alacağız. Görmüş olduğunuz her L Drago'yu birer kere deneyeceğim. Bakalım hangisi daha güçlü olacak? Hemen şöyle rakiplerini tanıtayım. Metal Fusion'dan bu üç Beyblade, Metal Masters'tan bu üç Beyblade, Metal Fury'den de bu üç Beyblade arkadaşlar. Bakalım bunlardan kaç tanesini yenebilecekler. Hemen ilk maçla başlayalım arkadaşlar. İlk maçta Lightning L Drago'yu sağa döndüreceğiz. Rakibi ise Flame Libra. Bayağı güzel vuruyor arkadaşlar direkt. Görmüş olduğunuz gibi sağ dönüşünde şu kısımlarıyla vuruyor. Bayağı sert bir vuruşu var. Bu taraf denk geldiğinde de Libra'yı direkt dışarı attı ve bir sıfır öne geçti. Hemen ikinci maç. Görmüş olduğunuz gibi kamyon gibi vuruyor. Sola dönüşte yavaş yavaş dışarı atıyordu ve denk getirirse dışarı atıyordu ama sağ dönüşte bayağı güçlü. Hemen şöyle Meteo L Drago'lardan hepsini birer kere deneyeceğim arkadaşlar. Sağ dönüşünü. Yine rakibimiz Libra. Önce Absorb'u deneyelim. Absorb da kauçuklarına rağmen hızını yüksek oranda kaybetmesine rağmen yine rakibini yenmeyi başardı. Hemen ikinci maç. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sağa dönüşte Absorb bayağı güçlüymüş. Hemen klasik Meteo L Drago'yu deneyelim. İlk maç beraberlik. Hemen ikinci maç. Evet, Meteo çok bir şey yapamadı Takara Tomy versiyonu. Evet, maçını kaybetti. Hemen bir de Silver'ı deneyelim. Bakalım Silver bir şeyler yapabilecek mi sağa dönüşle? Evet, Silver da çok bir şey yapamadı. Sanırım performans ucunun da kauçuk olması lazım bir şeyler yapabilmesi için. Hemen sırada arkadaşlar L Drago Assault var.
Evet, Assault'ta çok bir şey yapamadı. Bir de Rush'ı deneyelim. Evet. Rush da sağlam bir hamle vurarak arkadaşlar yenmeyi başardı. Sıradaki L Drago'muz L Drago Destroyer. Evet, L Drago Destroyer da bayağı sert vuruyor arkadaşlar. Artık son L Drago'muz L Drago Destroyer Gold versiyon. Bayağı sert vuruş yaparak arkadaşlar yenmeyi başardı. Bu Beyblade'leri sağa çevirmeye devam edeceğim. Normal Meteo çok bir şey yapamadı. Uçları kauçuk olmadığı için onları devam ettirmeyeceğim ama bunlar da gerçekten güzel bir şeyler çıkacak gibi. Hemen sıradaki rakiplerle bu Beyblade'leri kapıştırmaya devam edelim. Sıradaki rakibimiz Rockleon. Bakalım Lightning L Drago'nun ataklarına direnebilecek mi? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bence en tehlikeli sağa dönen L Drago Lightning olacak. Benim tahminim bu yönde. Çok rahat bir şekilde Leon'u yendi. Hemen maçlarına devam edelim. Bakalım Fireblaze yenebilecek mi? Evet, çok rahat bir şekilde Fireblaze de yendi. Bakalım Lacerta'yı yenebilecek mi? Geliyor. Derken Lacerta onu dışarı attı. Hemen bir maç daha yapalım. Evet, Lacerta'yı atıp kendisi dışarı çıktı. Şu ana kadar üçte üç devam ediyor. Sıradaki rakibi Twisted Tempo. Bakalım Tempo'yu da atabilecek mi dışarı? Maalesef Tempo'ya işlemedi arkadaşlar sağa dönüş. Hemen sıradaki rakibi Hades Kerbecs. Bakalım Kerbex'i yenebilecek mi? Evet, Kerbex'le bir beraberlik. Hemen ikinci maç. Bayağı güzel vuruyor ama sanırım Kerbex'in savunmasını yıkamayacak. Ufak bir yönlendirme yapalım. Maalesef başlangıç hızında bir şeyler yapamadı. Şimdi de duracaktır. Yine de kapışmalar hoşuma gitti. Bir el daha yapalım hemen.
Evet. Hakkı olan skor almayı başardı. Hemen sıradaki rakibi arkadaşlar Phantom Orion. Bakalım Phantom Orion'u sağ dönüşüyle yenecek mi? Biraz yere sürttü ama hala bir şeyler yapabilir derken maalesef dışarı çıktı. Bakalım Big Bang'i yenebilecek mi? Final Drive gelmedi daha. Bayağı sert vuruşlar oluyor. Bu arada Big Bang orijinal olan arkadaşlar. Evet, Big Bang kenardan geldi ama maalesef yenildi. Artık son rakibi bakalım Diablo Nemesis'i yenebilecek mi sağa dönüşüyle? Bu arada arkadaşlar eldivenin paramparça oldu. Lightning L Drago sağ olsun. Her değişinde bir parça koparıyor eldivenden. Bakalım Nemesis'i devirebilecek mi? Derken kendisi dışarı çıktı ilk maçta. Hemen ikinci maç. Güzel vuruyor ama çok ısrarcı devam edemedi. Hemen bir yönlendirelim. Maalesef yıkamayacak gibi sanırım. Yine de bayağı iyiydi. Yüksek patlayıcı hasarı vardı. Derken L-Drago'ya patlattılar arkadaşlar. Lightning L Drago arkadaşlar totalde beş rakibini yendi. beş puan aldı. Sırada L Drago Absorb var. Bakalım o kaç tanesini yenebilecek. Hemen ilk rakibi Fireblaze. Evet, Fireblaze'i sağ dışına şutlayarak hemen ikinci puanını almış oldu böylece Libra'dan sonra. Sıradaki rakibi Rock Leon. Bayağı ilginç bir maçtı arkadaşlar. Beraberlikle sonuçlandı diyorum ben. Leon az daha sona çıktı ama hemen bir daha yapalım. Evet, rahat bir şekilde gerçekten ele avuca sığmaz Beyblade olmuş. Leon'u da yenmeyi başardı. Hemen sıradaki rakibi Thermal Lacerta. Bakalım Lacerta'yı dışarı atabilecek mi? Maalesef Lacerta'yı yenemedi. Bir maç daha yapalım. Bayağı güzel kapıştılar. Evet, bu maçta yendi. Durum bir bir. Artık son maçlara.
Beraberlik. Bir maç daha. Maalesef Lacerta'ya karşı kaybediyor. Hemen sıradaki rakibi Twisted Tempo. Bakalım dışarı atabilecek mi? Derken dışarı atmayı başardı arkadaşlar. Hemen sıradaki rakibi Hades Kerbecs. Bayağı güzel vurmasına rağmen maalesef Kerbex'i yenemiyor. Hemen bir maç daha yapalım. Evet, durum bir bir. Hemen üçüncü maç. Evet, Kerbex'i de rahat bir şekilde yeniyor arkadaşlar. Hemen sıradaki rakibi Phantom Orion. Maalesef Orion'u yenemiyor. Bakalım Big Bang'i yenebilecek mi? Evet, Big Bang'i rahat bir şekilde dışarıya uçuruyor arkadaşlar. Hemen sıradaki rakibi Diablo Nemesis. Bakalım gücü Diablo Nemesis'e yetecek mi? Maalesef Nemesis'i de yenemiyor. Böylece arkadaşlar Absorb'da beş puan almış oldu. Hemen sırada Rush ve Assault var. Önce Assault'la başlayalım. Bakalım Assault kaç puan alacak? Güzel bir vuruş yapabilir bence. Derken ilk maçını kaybediyor. Hemen bir şans daha verelim. Evet. Bayağı sert bir vuruş yaparak direkt buradan buraya kadar dışarıya sürttürdü. Hemen üçüncü maç. Çok harika bir hamle yapmadı mı? Duvardan sekip Burn Fireblaze'e vurdu ve rakibini yenmeyi başardı. Hemen sıradaki rakibi Rockleon. Evet. Yendi ve dışarı çıktı kendisi de. Hemen sıradaki rakibi Thermal Lacerta. Harika bir şekilde Lacerta'yı arkadan yakalayarak resmen mıhladı ve maçını kazandı. Sıradaki rakibi Twisted Tempo.
İlginç bir şekilde Tempo'yu şu ana kadar yenen olmamıştı ama Assault gerçekten rahat bir şekilde yendi. Sıradaki rakibi Hades Kerbecs. Bakalım Kerbex'i de yenebilecek mi? Bir beraberlik geldi. Hemen ikinci maç. Yine bir beraberlik geldi arkadaşlar. Hemen üçüncü maç. Evet. Bir beraberlik daha geldi. Bakalım hangisi bozacak beraberliği? Evet. Kerbecs kazanmayı başardı. Şöyle Cyber Pegasus kutusunu da düzeltelim. Bu arada arkadaşlar bunu da yeni aldım. Cyber Pegasus. Hades Kerbex'e yenildi arkadaşlar. Hemen sıradaki rakibi Phantom Orion. Bayağı iyi kapıştılar Kerbex'le. Hemen Big Bang'le kapıştıralım. Evet, beraberlik. Evet, Pegasus çıktı. O sırada şuralarda uçuyordu. Pegasus'u da yendi sayıyorum arkadaşlar. Çok fazla geri tepecek sanırım. Hemen Nemesis'e karşı kapıştıralım. Maalesef Nemesis yenemiyor. Totalde altı skor alıyor ve şu ana kadarki en güçlü sağa dönen L Drago oluyor. Hemen sırada L Drago Rush var. Evet, güzel bir şekilde Fireblaze'i yendi. Sıradaki rakibi Rockleon. Evet, defalarca duvarlara vurmasına rağmen Rockleon da yenmeyi başardı. Sıradaki rakibi Thermal Lacerta. Lacerta'yı da yenmeyi başarıyor. Hemen sıradaki rakibi Twisted Tempo. Evet, Twisted Tempo'yu da yenmeyi başarıyor. Hemen Hades Kerbex'e karşı kapıştıralım. Bayağı sert bir çarpışma oldu arkadaşlar. Umarım kırılan Beyblade yoktur. Maç beraberlik, hemen sonraki maç. Evet. Kerbex'i de rahat bir şekilde yendi. Sıradaki rakibi Phantom Orion. Bakalım Orion'u yenebilecek mi? Orion'la berabere kaldılar. Hemen ikinci maç.
Evet, Orion'u da yenmeyi başardı. Hemen Big Bang Pegasus. Pegasus da yenmeyi başardı. Hemen Diablo Nemesis'e karşı. Evet arkadaşlar. Diablo Nemesis de yendi ve benim sahamı da ufaktan yok etti. Şuraya güzel bir vuruş yaptı. Ve burayı parçaladı. Bütün rakiplerini yendi. Totalde dokuz puan aldı L Drago Rush ve maçını kazandı. Şu ana kadarki en güçlü L Drago oldu. Hemen sırada L Drago Destroy var. Hemen ilk maç. Evet, ilk maçta rakibini yendi. Hemen ikinci maçta Rockleon'a karşı. Evet arkadaşlar, bu arada saha gittikçe daha fazla kırılmaya başlıyor. Şöyle parmağım girecek kadar kırıldı. Bu sefer de L Drago Destroy kırdı sahayı. Parçası da buraya kadar geldi. Evet, Rockleon'u da yendi. Hemen sıradaki rakibi Thermal Lacerta. Lacerta'yı yenmeyi başardı. Hemen sıradaki rakibi arkadaşlar Twisted Tempo. Evet, Tempo'yu da yendi. Hemen Hades Kerbex'e karşı. Evet, Hades Kerbex'i de yendi. Bu arada sahayı paramparça etmeye devam ediyor. Hemen sıradaki rakibi Phantom Orion. Evet, Phantom Orion'u da yendi. Artık son iki rakibi. Bakalım Big Bang Pegasus. Evet, Big Bang'e yenildi. Bakalım son rakibi Diablo Nemesis. Nemesis de yenebilecek mi?
Evet, Nemesis de yenildi. Totalde L Drago Destroy altı puan aldı arkadaşlar ve bana bayağı bir zarar verdi. Sahayı paramparça etti gördüğünüz gibi. Her vuruşta delik büyüyor. Bayağı bir parça kopardı sahadan. Hemen sıradaki maça geçelim. Artık son L Drago. Bakalım L Drago Gold kaç puan alacak? İlk rakibi Burn Fireblaze. Evet, Fireblaze yenmeyi başardı. Hemen ikinci rakibi Rock Leon. Rock Leon'u da yendi. Hemen sırada Thermal Lacerta var. Evet, Lacerta'yı da yine şutladı sağ dışına. Hemen Twisted Tempo. Bakalım Tempo'yu da rahat bir şekilde Tempo'yu da yendi. Hemen sıradaki rakibi Hades Kerbecs. Evet, Hades Kerbecs de rahat bir şekilde avladı. Hemen Phantom Orion'a karşı kapıştıralım. Evet, Phantom Orion'a da acımıyor arkadaşlar. Hemen Big Bang Pegasus. Evet, Big Bang Pegasus'a karşı maalesef kaybediyor. Hemen Diablo Nemesis'e karşı kapıştıralım. Evet, Nemesis'le berabere kaldılar arkadaşlar. Artık son maç. Bayağı sert vurmasına rağmen maalesef Nemesis'e karşı da kaybediyor. Ve L Drago Gold arkadaşlar totalde altı puan alıyor. Lightning ve Absorb beşer puan aldı arkadaşlar. Bunları kapıştırmadık Libra'yı yenemedikleri için. Assault altı puan aldı. L Drago Rush hepsini yenerek en güçlü sağa dönen L Drago oldu. L Drago Destroy altı puan ve Gold L Drago da altı puan alarak bugünkü rakiplerini yendiler arkadaşlar. Sağa dönerken gerçekten en güçlüsü L Drago Rush'tı. Bana da bayağı bir hasar verdi. Sağ görmüş olduğunuz gibi bayağı sağlam kırıldı. Eldivenim falan da paramparça oldu. Gerçekten L Drago'ya yakışır bir maçtı. Burayı tamir etmem gerekecek. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten L Drago bırakın sola dönsün. Sağa dönerken çok tehlikeli. Size büyük maddi hasarlar verebilir. Benim şu an bin beş yüz liraya yakın bir zararım oldu bu video için ama sorun değil. Ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.